Herkese selam arkadaşlar. Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Bugün Q R menümüzde biliyorsunuz ki en son modelleri gerekli yerlerden oluşturmuştuk. Ee, ve geriye artık bunları kontrol etmesi kalmıştı. İşte modelimizi nasıl ge-, e, database'e yazacağız, işte hangi işlemlerden geçireceğiz vesaire. Bizim şu anki yaptığımız işlem piyasaya bir ürün çıkartmak değil de tamamen kendimizin göreceği bir ürün olduğu için herhangi bir ekstra, e, artı ayarları yapmaya gerek yok. Ben bütün bu ağır işlemlerin hepsini bir sonraki yapacağımız proje olan, e, ki onu da tam olarak Next'te mi yapacağız, React'ta mı yapacağız karar veremedim. E, bir sonraki proje olan arkadaşlar şeyde yapacağız. E, E-ticaret uygulamamızda yapacağız. E, bayağı karışık işlemler olacak. İşte orada sıralamalar vesaire, filtrelemeler falan filan. Onu o, o zamana saklıyorum açıkçası. Onun için şu an burada daha basitten işlemler yapacağız. E, ve biz gerekli modellerimizi oluşturduk. Tamam, bu kadar. Şimdi yapacağımız şey de şu. Bunları ana sayfamız yani app nokta J S'imizin içerisine değil de e, gerekli dosyalar yani M V C yapısına uygun dosyaları bölmemiz gerekiyor. Nedir M V C yapısı? Model View Controller. Şimdi bizim bir modelimiz var gördüğünüz gibi şurada. <clears throat> Peki buna ekstradan ne kalıyor? View kalıyor. E, view'umuz zaten React tarafta yani client tarafında bulunuyor. Geriye ne kaldı? Controller. Yani artık bizlerin gerekli kod işlemleri, gerekli backend işlemlerini yazacağımız kısım. Dolayısıyla ben burada bir route oluşturmuştum biliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Bir route oluşturmuştum. Ee, ve bir de controller dosyası oluşturmuşum. Şimdi bu işlemi böleceğiz. İlk olarak şuradaki route'a geliyorum, diyorum ki food routes nokta J S. Sen busun abicim. Controller'a da gelip diyorum ki sen de food controller J S'sin abicim. Tamam. <clears throat> Peki app nokta J S'imizi de bir yandan açalım arkadaşlar. Geldik buraya. Diyeceğiz ki şimdi sen güzel kardeşim artık burada varlığın yok. Tamam. Food route'a geliyorum. Food route'a diyorum ki sen de sadece routing işlemleri yapacak. Yani yönlendirme işlemleri yapacak. Senin başka hiçbir görevin yok. Dolayısıyla geliyorum burada import express diyorum ve from express diyerek ben bunu alıyorum. Daha sonra const router eşittir express'in içerisinde arkadaşlar router adlı dosyayı çağırıyorum ben buraya. Bir fonksiyon var, bunu çalıştırıyorum ve router'a artık bu işlemleri yapabilme yetkisi veriyorum. Ve daha sonra diyorum ki router güzel kardeşim sen işte post musun, get misin, delete misin burada vereceğim. <clears throat> Diyeceğim ki sen güzel kardeşim eğer post isteği alırsan, tamam mı? Sen eğer post isteği alırsan nereye alırsan A P I işte food olsun mesela, tamam mı? A P I food'a sen herhangi bir e, post isteği alırsan gideceksin güzel kardeşim. Benim birazdan food controller'a yazacağım. İşte const diyelim, create <clears throat> food olsun ismi.
İşte bunun içerisinde bir req, bir de res gelsin. Bunu başka yerlerde bir de yanına next görüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Next gerektiği zaman kullanılır. Next dediğim şey middleware'ler arasındaki geçişleri sağlamak için kullanılıyor. Fakat benim şu an burada yapacağım herhangi bir şeyde res'e şey next'e gerek yok. Ee, doğrudan burada çünkü oluşturacağız biz yapıyı. Onun için OK veriyorum ben buna. Bir dakika, bir su yudumlayacağım. Umarım gırtlağımdan çıkan ses size <laughs> gelmemiştir. Tamam. <clears throat> Ee, şu anlık burada console log yazdıralım arkadaşlar. Console log diyelim. Create food ekranı. Tamam. Şimdi bu burada kalsın. Tabii benim bunu ne yapmam lazım aynı zamanda? Dışarıya da export etmem lazım, değil mi? O zaman export edebildiğime göre ne yapacağım? Burada da import edebileceğim ben bunu. Ve diyeceğim ki create food. Ve ben bunu e, kendi yazdığım dosya olduğu için nokta J S uzantılı oluşturmam gerekiyordu hatırlarsanız. Hani birebir dosyanın adını vermem lazımdı. Yoksa hata verecekti. E ne yapacaktık? Bu e, rotaya herhangi bir istek varsa sen create food adındaki fonksiyonu çalıştıracaksın güzel kardeşim. O da kim? Bizim işte controller'ımız. Birazdan yazacağız. Tamam. Şimdi ben madem bunu bu şekilde yaptım. Burada export default router diyerek ben bunu dışarıya da açıyorum güzel kardeşim. Tamam mı? Ondan sonracığıma. E bunu dışarı açtığıma göre burada buna da erişebilmem gerekiyor. Import diyorum. Router diyorum. Ee, bu router yeterli olacaktır burada tabii ki de. From nereden arkadaşlar? Routes'un içerisinde nokta J S'te. Şimdi benim burada e, middleware'ım vardı hatırlarsanız. C O R S adında bir middleware. Bizim ilk yaptığımız denemede yapmıştık bu işlemi hatırlarsanız. Şimdi ben madem gerekli get işlemi, post işlemi diye buralarda, route'larda ayrım yapıyorsam ve gerekli controller'a yönlendiriyorsam e, bunları e, bu işlemlere aktarmasını sağlayacak bir middleware yapmam lazım. Middleware yazıyorsam ha, şuradaki yapıyı kullanacağım. Yani app nokta use diyorum. Ve diyorum ki eğer ki şuna bir istek gelirse bu use yazmamızın e, bir avantajı da şu oluyor. Bu istek get isteği olabilir, post isteği olabilir, delete isteği olabilir. Yani ne isteği olduğunun bir önemi olmaz. Her türlü ana sayfaya gelebilecek bir istek de, yani şu ana e, U R L'e gelecek herhangi bir istekte birazdan virgülle belirteceğimiz yapıya yönlendirecektir. O da kimdir? Router'dır arkadaşlar. Tamam, bunu kendi içinizde de bölebilirsiniz yine. İşte dersiniz ki router'ları işte burada başka şeyler kullanır. Router nokta post falan derken hani birkaç farklı işlem kullanırsınız. Burada dersiniz ki post işlemleri için işte router'ın şuradaki yerine gidin. İşte get istekleri için bu tarafa gidin. Ama ben gerekli route işlemleri burada yaptığım için, hani post get diye burada ayrım yaptığım için buna gerek duymuyorum arkadaşlar. Bu tamamen her yiğidin yoğurt, yoğurt yiyiş şekli farklıdırdan çıkan bir olay. Yani net bir doğrusu yok buranın. Tamam. Router'a gerekli isteği ben yolladım arkadaşlar. Buraya geldi. Post isteği olduğunu görünce create food'a gidecek. Tamam. Benim <clears throat> artık şunu yapmam gerekiyor.
Ee, şurayı sileceğim. Gerekli işlemlerimi yapacağım arkadaşlar. Fakat bu işlemleri yapmadan önce sizlere bazı şeyler göstermek istiyorum. Ne gibi? Şimdi ben madem <clears throat> buraya bir istek alıyorum. Burada console nokta log'la müşteriden gelen istekte tam olarak ne yazıyor? Body'sinin içerisine. Bu body'sini normalde req diye aratırsanız arkadaşlar bir sürü yapı çıkacağı için ben hani mümkün mertebe kafanız karışmaması adına req nokta body diyorum doğrudan. Ben sadece body'yi göstersin, tamam mı? Onun için böyle yapıyorum. Şimdi iki yöntem yapabilirsiniz arkadaşlar. Extension'ların içerisinde Thunder Client'ı kurarak Thunder Client'ı kurarak ee, burada yani V S Code içerisinde gerekli e, işlemi yapabilirsiniz. O da şuraya bir tane Thunder Client adlı e, yapı geliyor. Buna tıkladığınız zaman burada oluşturabilirsiniz arkadaşlar, tamam mı? Şimdi şurayı da siliyorum. Daha önceki yaptığım deneme. Daha doğrusu deneme değil, ben videoyu çektim. Ee, sonra videoda daha kısa sürede daha e, efektif anlatırım deyip silip tekrardan çekiyorum şu anda. Tamam. <clears throat> Şimdi ilk olarak buradan bir görelim arkadaşlar. Diyeceğim ki ben buraya console log kısmında req body'yi yazdıracağım. O zaman yapalım gelin. Diyorum ki post isteğini ben buraya attım. Tabi burası çalışmıyor değil mi? N P M run dev diyorum. Kimi çalıştık biz? Server'da değil miyiz? Şuraya clearlayalım. C D server diyelim. N P M run dev diyelim. Bakalım herhangi bir hatamız var mı? Şimdi send işleminde bulundum. Bakın bana undefined geldi. Şimdi bu undefined'ı ben kasten aldım arkadaşlar. Bunun sebebi şu. Hani bir kodu, bir satırı ben kodumuza ekliyorsam e, ya da bir başka izlediğiniz kişi ekliyorsa bunun sebebini size açıklamak zorunda bence. Aksi durumda e, bunu eklediğim, hani bunu ekliyorsunuz arkadaşlar. Burayı böyle yazıyorsunuz arkadaşlar. Demek sizlere bir şey öğretmek değil, sizlere bir şey ezberletmektir. Bu da sizlere o senaryo dışına, dışına yarın bir gün çıkacağınız zaman e, ciddi zorluklar yaşatır. Çünkü siz onu ezberlemişsinizdir ve siz artık o ezber yaptığınız mantığın dışında çalışıyorsunuzdur. Dolayısıyla çalışamayacak hale gelirsiniz. Onun için ben bir direkt bu hatayı aldım. Şimdi bu neden undefined geldi? Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Ben burada gerekli işlemi atıyorum değil mi? Bir JSON üzerinden atıyorum. Fakat ben bu JSON'ı attım da burası anlayacak seviyede değil ki şu anda. Benim burada buraya anlatmam lazım. Hani sen bak ben sana JSON dosyası yolladım. Eğer herhangi bir JSON dosyası gelirse sen bunu gerekli parse et ki ben de göreyim bu işlemi demem lazım. Ya da işte U R L üzerinde ben yarın bir gün bir veri yolluyorsam bu yine undefined gelecektir. Ee, ilerleyen zamanlarda onu da göstereceğim sizlere. Ee, veri yolluyorsam arkadaşlar <clears throat> benim bunu sisteme anlatmam lazım. Unutmayın, bilgisayar yazılım dediğim şey bomboş bir kavram. Karşınıza geri zekalı bir insan hayal edin. Hiçbir şey bilmeyen cahil bir şey. Ve siz ona satır satır her ne yapacaksa, hangi işi yapıyorsa anlatmanız gerekiyor. Anlatmadığınız takdirde, orada bir açık bıraktığınız takdirde bu işlem o adamın yaptığı sırada patlayacaktır. Ve patlamasının tek bir sorumlusu vardır. O da anlatmayan sizlersinizdir. Deyip devam ediyorum. Biraz fazla şey oldum galiba. Yükseldim sesim falan. İkinciye çekiyorum ya şimdi. <laughs> Tamam.
Şimdi biz bunu bunu anlatmadık. Bunu eskiden şöyle anlatıyorduk arkadaşlar. Body Parser adında bir N P M paketi vardı. Hemen şuradan açıp göstereyim. Body Parser. Bunu gerekli kurma işlemlerini yaptıktan sonrasında şu aşağıda size zaten örneğini gösteriyor. Size diyor ki benim body parser nokta U R L encoded'ım var, nokta JSON'ım var. Şimdi U R L encoded dediğimiz kısımda arkadaşlar, bak zaten isminden bir şeyler çıkıyor değil mi? U R L encoded. U R L'i e, encode ediyor. Yani şifresini kırıyor. U R L'in şifresini bozuyor. E, bizim şu an U R L ile bir işimiz var mı? Yok abicim. E, yoksa abicim benim bunu kullanmama gerek var mı? E, ona da yok abicim. Peki ben ne yapmaya çalışıyorum şu anda? Postman ya da bu Thunder Client üzerinden bir JSON verisi yollamaya çalışıyorum. O zaman benim neyi kullanmam lazım abicim? bodyparser nokta json'ı kullanmam lazım. Peki neden önceden bunu kullanıyorduk dedim. Bunu hala kullanan var mı? Var tabii ki de abi. Bakalım mesela en başa. Kaç tane? Bakın weekly downloads, yani haftalık indirme sayısı otuz dört milyon demek ki var. Fakat bizim Express demiş ki abicim benim madem böyle bir işleme ihtiyacım var, ben kendi sistemime dahil ederim bunu. Dolayısıyla benim e, çalışanlarım, benim üzerimde çalışan yazılımcılar e, harici bir paket kurmak zorunda kalmazlar. E bizim her kurduğumuz paket de arkadaşlar bizlere bir yüktür. Ne yönden? Açık yönden. Çünkü o paketi yazan bir yazılımcı sonuçta. O yazılımcı ufaktan bir o paketin içerisine açık bıraktıysa yarın bir gün sizin sisteminize çok kolay bir şekilde erişebilirler. Onun için mümkün mertebe paket kurmadan eğer core halinde e, devam ettiğiniz noktada bir e, yapabileceğiniz işlem varsa mümkünse orayı kullanın. Madem Express de bana bu işlemi sunmuş abicim, ben de gider Express'i kullanırım. O zaman devam. App noktaya geldik. Şimdi ben gerekli middleware'i ne yapmıştım? Cors'u burada kurmuştum. Ve middleware kullanırken ne yapmıştık arkadaşlar? Use'u çağırmıştık. Peki benim bir middleware'im daha var. App nokta use. Peki bu middleware'im neredeydi? Express'te vardı dedim sizlere. Tamam. Express'te peki ne yapacağız? Aha bak, JSON yazacağız. Şu an çünkü bize JSON gerekiyor. U R L encoded gerekirse arkadaşlar yarın bir gün. Onda da express nokta U R L encoded diyeceğiz ve onu da çağıracağız. Tabii bu kendi içerisinde bir option da isteyecek. İşte extended vesaire vesaire. Bunları siliyorum şimdi. Bunları zamanı gelirse kullanmak zorunda kalırsak o zaman dahil edelim. Şu an gereksiz yere her ne kadar yaptığımız işlem küçük de olsa, proje küçük de olsa e, sistemi şişirmeye gerek yok değil mi? Tamam deyip suyumu bir yudumlayayım. Tamamdır. Şimdi devam. Ben gerekli işlemi yaptım. Bakın şimdi Thunder Client'e bir istek daha atacağım. Başka hiçbir şey değiştirmedim bakın dikkatinizi çektiyse. Tek yaptığım şey buraya JSON işlemini yazmak oldu. Tekrardan send yapıyorum. Tabi bu sefer undefined gelmedi, bir obje geldi. Benim objem de boş değil mi şu anda? Gelin içerisine bir dolduralım. Diyelim ki title'ımız var bizim güzel kardeşim. İşte bu Adana kebap olsun. <clears throat> Ondan sonra bunun içerisinde bir description olacak güzel kardeşim. Bunu tabii kendisine şey de yapabiliriz arkadaşlar. Dizi de yapabiliriz. Bu bizlere kalmış bir şey. Şu an string veya geç. Ee, Adana kebap. Bunun da içerisinde işte iki yüz gram kıyma olsun. Onun dışında bir de price'ımız vardı değil mi bizim? Burada bir JSON verisi yazıyoruz diye hem key tarafını hem de value tarafını e, şey alıyoruz. Tırnak içerisine alıyoruz. Haberiniz olsun. JSON verisi yolluyoruz sonuçta. Price'ımızın da kendisine iki yüz diyorum şu an. iki yüz T L olsun. Hatta T L cinsinde şöyle yapalım. T L ile yollayalım. Tamam. Şimdi bir daha send yapacağım ben. Gelelim öncelikle şurada. Buraya bir kaydedelim. En baştan başlasın. Send diyorum. Bakın ne geldi arkadaşlar bana artık? Title, description ve price. Benim bildiğiniz az önceki girdiğim yapının her biri geldi. Neden? Çünkü req nokta body'nin içerisinde bunlar var. Bakın gelin bir de req'e bakalım. Bakın tıkladım, bir sürü yapı geldi. Burada işte body'yi bulursunuz. Bakın body şurada. Body'nin içerisinde size gerekli veriler var. Onun dışında tabii gerekli olan veriler varsa onları da alırsınız yarın bir gün. Ama şu anlık bize gerekli herhangi bir yapı yok. Tamam. Madem bu böyle. Devam edelim o zaman güzel kardeşim. Şimdi ne yapacağız? Biz madem bu req body'nin içerisindeki veriye ulaşabildik. O zaman biz bu ulaşabildiğimiz, benim kedi şu an bir yerlere <laughs> tırmanıyor. Sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum. Ee, madem biz bu verilere ulaşabildik, e, ulaşabiliyorsak bunları artık gidip database'imize kayıt edebiliriz değil mi? Kayıt edeceksek benim buraya daha önceden şurada oluşturmuş olduğum modeli çağırabilirim arkadaşlar. Bakın ne yapmışız? Food'u biz burada dışarıya export etmişiz. Geliyorum, diyorum ki food. Sen kardeşim food nokta model J S'in içerisinden geldin. Bunu buraya yazdım. Şimdi bana required, ha şeyden dolayı pardon, şurayı sileceğiz. Arkadaşlar bir öncekini çekerken ben tekrar araştırmayı unuttum da. Şuradaki required'ları şu anda kaldıracağım. Bunlara tekrardan bakacağız. Ee, ya da şöyle yapalım, bir şey deneyeceğim. Şunlar type string olsun. Required'lar da true olsun. Hata verecek mi yine? Ha, vermedi. Tamam, böyleymiş. Araştırmaya gerek kalmadı o zaman. Tamam. Şimdi devam edelim. Benim buradaki schema'mı çektim ben buraya değil mi? Ne yapacağım? Madem çektim ben bunu. Geleceğim burada <clears throat> bir asenkron yapı oluşturacağım. Çünkü ben birazdan arkadaşlar database'imin içerisine bir şeyler kayıt edeceğim. Kayıt edeceksem eğer bunlar işlemler uzun süren işlemler. Neyden kaynaklı uzun süren işlemler? Biliyorsunuz ki serverlar birçoğu işte Frankfurt'ta var, işte başka bilmediğim <laughs> ülkelerde, şehirlerde var vesaire. Bunlar hep bizlere uzak yerler. Dolayısıyla bizler serverları kiralarken buralardan kiralıyoruz. Ve daha sonrasında bu kiraladığımız yerlerde işte e, gerek bizim internet yapımızdan kaynaklı olabilir, işte internet hızımızdan vesaire, gerek işte anlık bir bağlantı kopması olabilir vesaire. İşte yazma, çekme, işleme, kaydetme, silme, ne işlemi varsa arkadaşlar bunlar uzaktan bir bilgisayarla yapıldığı için Uzun sürebilme ihtimaline sahip. Dolayısıyla biz burada e, gerekli e, bekleme işlemlerini yapmadan alttaki kat, e, satırları yazmaya devam edersek bu satırlar eğer o işlem gerçekleşmediyse o sırada bizleri patlatır. Bizler de bu patlatmama ihtimalini, hani patlatma ihtimali göze almamak için baştan yapımızı düzgün kuruyoruz. Madem bir asenkron yapısı kurduk, bir de try catch yaparak buradaki errorları yönetelim, değil mi? Geliyorum buraya, diyorum ki res nokta status. Senin bir statü kodun var. Bu status kodlarını arkadaşlar internetten araştırabilirsiniz. Sakın ezberlemeye kalkmayın. Hani sadece hangisinin neyle alakalı olduğunu bilmeniz yeterli. Yoksa dört yüz birin ayrı bir anlamı var. dört yüz dördün ayrı, ayrı bir şey var. iki yüz üç ayrı, beş yüz ayrı. Hani hangi birini ezberleyebilirsiniz? Ben onun için düz dört yüz yazıyorum buraya. Çünkü ben de e, şey ezberden bilmiyorum. Send diyorum daha sonra. Ben burada bir tane obje yollayacağım. Diyeceğim ki senin succeeded'ın böyle yazılıyordu, değil mi lan succeeded? Böyle miydi? Her neyse ya. Ne önemi var? False. Ne önemi var derken arkadaşlar öğrenelim. O anlamda söylemiyorum. Muhtemelen bu tek E ile yapılıyor. Neyse. Ee, daha sonrasında buraya bir message gireceğim ben. Message'da diyeceğim ki işte e, database kaydetme işlemi başarısız. En azından nerede patladığımızı bilelim. Burada da başka bir şey gerek yok. Ya da <clears throat> error'u da yollayalım burada, değil mi? Herhangi bir eğer bir hatamız, açıklayıcı bir hata geliyorsa en azından. Tamam, madem biz bunu yaptık. Şimdi burada da geleceğim, diyeceğim ki hemen MongoDB'den yardım alarak ilerliyorum. Bana diyor ki bakın arkadaşlar şurada. New Kitten demiş. Daha önceki işte o şurada oluşturduğu modeli ve içerisine bir tane obje yollamış ve bunu kayıt etme işlemlerini gerçekleştirmeye başlamış. E madem bu böyle yapılıyor abicim, e ben de öyle yapacağım. Ben burayı buradan aldım ve buraya yapıştırdım. Tabi bunlar değişecek. Burası food olacak benim için. New Kitten'ım food olacak benim için. İçeriye de tabii ki de name'i almayacak da benim name'i alacak? Req nokta body'mi alacak. Tamam. Ondan sonra ne yapacağız? Bakalım, devam ediyorum. Bakın bilmiyorum. Ben de ezberden bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Açıyorum işte, okuya okuya yapıyoruz. Bakın bize ne demiş? <clears throat> Burada save işlemi yapmamızı söylemiş bize. E yapalım abi o zaman. Await'le beklememizi söylemiş. Daha sonrasında ne demiş? Bizim food'umuzu save edeceğiz demiş. Tamam. Burada save işlemini de yaptık arkadaşlar. Okey, o zaman gelin bir deneyelim. Bakalım gerçekten kayıt işlemi gerçekleşti mi şimdi? Postman'dan da yapacaktım normalde. Sanırım Thunder Client'tan devam edelim. Daha rahat edersiniz. Şuradaki Q R menüyü ben bir sileceğim. Daha önceden dedim yani bir kez daha yaptım diye bunu. Bir şeyi ikinci kez çekmek ayrı bir sıkıntı ya. E Tövbe estağfurullah. O zaman seni sileceğim.
Tamam, bunu da mı elle yazın? Ha tamam, içindekini silmek yetiyormuş. Tamam. <clears throat> Şimdi kaç dakika olmuş? on sekiz dakika. Tamamdır. O zaman tamam arkadaşlar. Hadi gelin bir deneyelim. Şimdi geliyorum. Send dedim. Tamam mı? Herhangi bir şey yok ekranda. Çünkü bir şey yazmadık. Fakat sağ tarafa dikkatli baktınız mı? Processing diyor hala. Yani işlemin sürdüğünden bahsediyor bize. Ancak geriye hiçbir şey dönmüyor. Hatırlarsanız ben sizlere backend'de anlatırken şöyle bir şey söylemiştim. Daha doğrusu node.js'i anlatırken şöyle bir şey söylemiştim. Demiştim ki bütün işlemler request ile response arasında geçiyor ve bu arada geçen e, middleware'lerimizden oluşuyor. Hani bütün işlem müşterinin atmış olduğu istekle bizi yazılımcıların dönmüş olduğu e, cevap hakkın arasında de, e, geçen bütün bu süreç bizim aslında serverımız oluyor. Bizim backend'imiz oluyor. Dolayısıyla biz şu an müşteriden bir istek aldık. Bakın burada isteği aldık ve bu isteği işledik. Database'e yazdık. Fakat müşteriye herhangi bir şekilde cevap dönmedik. Dönmediğimiz için bize diyor ki hala processing, yani süreç devam ediyor. O zaman biz burada bir cevap dönmemiz gerekiyor. Alıyorum şu aşağıya. Buraya yapıştırıyorum. Ve buraya diyorum ki artık sen iki yüzsün. Döndüğün şey bu. Error yok sende. Onun yerine güzel kardeşim food'u dön mesela sen bizlere. Burada da de ki kayıt işlemi <clears throat> başarılı. Succeeded'a true yapacağım. Bunlar yarın bir gün bu succeeded'lar bize şurada işe yarayacak arkadaşlar. Client tarafına biz bu verileri çektiğimiz zaman işte belki bir if'ten geçebiliriz. İşte deriz ki içinden gelen succeeded verisi true'ysa şu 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 işlemleri yap. Eğer false'sa işte şuraya yönlendir ya da şöyle bir hata mesajı gönder tarzı bir e, cevap alacağız. Onun için bunları bu şekilde yazıyorum, haberiniz olsun. Şimdi gelin bir istekle daha bulunalım. Attım. Bakın bana ne dedi? Succeeded true, kayıt işlemi başarılı ve food'um, title'ım, işte description, price'ım ve I D'm. Bu I D bizler için önemli arkadaşlar. İleride işte bir delete işlemi ya da patch işlemi, yani değiştirme işlemleri falan filan yapacağımız zaman e, bu işlemler sırasında neye göre yapacağız? Biz I D ile adamı buluyor olacağız. İşte adam atıyorum orada butona tıklayacak. Biz o butona tıkladığında e, oraya ait olan I D'yi alacağız. Backend'e yollayacağız. Backend'de de diyeceğiz ki ha, bu I D'ye ait olan yapıyı bir getireyim. Onun üzerine değişiklik yapacağız çünkü. O, o şekilde ilerleyeceğiz. Onun için buradaki I D önemli. Fakat bunun dışında bence bir şey daha önemli arkadaşlar. Özellikle bu işlem için olmasa da yarın bir gün bir e-ticaret sitesi olabilir, bir video izleme e, alanı olabilir, ne bileyim bir e, ekşi sözlük tarzı bir alan yapmak istersiniz vesaire. Kendi çapınızda dahi olsa ya da bir şirkette olsa e, sizlere müşterilerin kayıt oldukları zaman yarın bir gün gerekebilir. Gerek hukuki süreçler için gerekebilir. Hani yarın bir gün bir olaya karışılır. İşte bu kişinin ne zaman bu sisteme üye olduğunu vesaire sorabilirler. Hani her türlü bu işlem bizler için gerekebilir. Onun için geliyorum buradaki database'e ekstra bir yapı daha yazacağım. Şurada benim schemamı oluşturduğum kısımda diyeceğim ki virgül sen kardeşim bir option alacaksın. Bu option'ın da içi Timestamp olacak. Bu timestamp'i ben sana true diyeceğim. Böylelikle bu arkadaşlar bizlere diyecek ki created at, updated at. Gördünüz mü? Bu kadar. Yani hal bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi biz ne yapmış olduk? Bunları girmiş olduk. Peki ben price'ı girmeseydim. Description'a title'ı yolladım sadece. Bakın, girmedim hiçbir şekilde. Ya da ben buraya ekstradan başka bir yapı daha girseydim. İşte price değil de price iki girseydim mesela. Ve bu da işte şey olsun, string şey integer olsun. Hatta string yaparım. Az önceki gibi olsun da kafanız karışmasın. Hani az önce öyle oldu da böyle oldu falan. Send diyorum. Bakın ben ne dedi? False dedi. Database'e kaydetme işlemi başarısız dedi. Bunların sebepleri validation error'muş. Peki message'da ne yazıyor? Bana diyor ki price is required. Sen diyor price'ı zorunlu tuttun modelinde ama bana dedi price yollamadın güzel kardeşim. Sen bana price ikiyi yolladın. Ben bunu ne yapayım diyor. Tamam, price'ı da yollayalım. Bakalım bir daha. İşte diyelim ki <clears throat> T L'ciysen üç yüz olsun. Send dedim. Bana yine bir error verdi. Buradaki unexpected JSON vesaire sanırım ha şuradaki virgülden kaynaklı bu hatayı veriyor. Tamam. Send dedim tekrardan. Bakın bana ne geldi? Title geldi, description geldi, price geldi. E price iki nerede? E yok. Niye yok? Çünkü modelde yok ki abicim. Bu kimle eşleşecek? Hani buna bu adama eşleşecek bir şey vermedik. Hani e, nasıl söyleyeyim? <laughs> Nasıl söyleyeceğimi bilemedim. Yani bir alan koymadık. Hani bu adama ev koymadık ki gidip yerleştirdik. Yerleştirelim. Bu bundan ibaret arkadaşlar. Yani bu video boyunca e, gerekli modellerden e, controller'lara nasıl e, bir kayıt işlemi yapacağımızı gösterdik. Nasıl bir route işlemi yapacağımızı gösterdik ve bu route işleme nasıl bağlantı kuracağımızı burada gösterdik. Gerekli olan parse etme işlemlerini gösterdik. Sanırım güzel bir video oldu. Umarım daha kısa sürede, evet yaklaşık olarak beş dakika daha kısa sürede anlatmışım. Benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki e, Q R menü projesine görüşmek üzere. Bay bay.